Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de bütün modları denedim. 22 veya 23. bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bugün sizlerle offroad aracıyla birlikteyiz. O zaman videomuza hemen şöyle gidelim. Yavaş kardeşim ya. Biraz uykusuz, yeni kalktığım için cümle kurmam değişebilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Allah, bu araba büyük olduğu için şey oluyor ya, zorlanıyor. Mesela makas atılır da yani bilmiyorum. Şuradan geçmez mesela. Oy. Bu arabayı arkadaşlar hediye verdi oyun. Frenleri çok kötüymüş ama ya. Neyse arkadaşlar, o zaman hiç vakit kaybetmeden sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz otoyol modu. O zaman gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu arabayı oyun kendisi hediye etti. Şöyle bir Allah sıkışmış araba. Allah, ne oluyor lan? Lan oğlum. Çok şükür ya.
Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun kendisi hediye etti bana bu arabayı. Güzel geçtik bu arada. Vermeseydi bugün sondu. Yani finaldi. Frenleri çok kötü ama arabanın ya. Acayip kötü, durmuyor bak. Yarım saate tık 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 diye duruyor. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O zaman sıradaki modumuza geçelim. Makas güzeldi ama. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz şey modu, neydi ismi? Ha, çöl modu. Bugün çöl modu. Tren yolunda gideyim mi diyecektim de gerek yok be. Bu yol daha güzel. Ben böyle yolları seviyorum ya. Böyle hafif virajlı falan. Üstten mesela yukarıdan birisi gelirse falan seviyorum yani. Bunu Allah vurluk. Neyse arkadaşlar, o zaman hiç vakit kaybetmeden sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz dağ modu. En sevdiğim modlardan biri dağ modu. Şöyle bakalım. Neden kimse yok diyecektim. Varmış Allah. Şöyle bir vites küçült. Hadi be kardeşim. Allah, bu ne alaka? Hah.
Kastığı için oynayamıyorum ki ya. Şöyle bir kaptıralım. Allah. Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yine bu mod geldi. O yüzden çıkıyorum artık, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz şehir 2 modu. Şöyle bir girelim. Şundan şöyle bir el freni çeksem ne olur diyecektim de. Bir şey olmadı. İyi çıkıyor ha rampaları. Ve hızlı hızlı bir arabada. Vites atsana oğlum. Niye vites atmadı bilmiyorum ama. Bug'a girdi herhalde. 200 görür bu arada. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz offroad modu. Bu arabaya zaten bu araba bunun için var yani doğal olarak. Bu arabayla düz yoldan gitmeyeceksin kardeşim. Dağ taş bayır demeden çıkması lazım. Onda ne var ya? Şöyle karışıya bir gidelim. İyi gidiyor ha. İyi çıkıyor. Allah. Maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.